Dur bakayım, dur. Sorry.
Demiyorlar ve gittiğinde daha farklı durumlarla karşılaşıyorsun. Yani giderken bilmiyorsun bunu. Ya istek atmayın arkadaşlar. Yapılanları yapmayınca da seni işte diskalifiye ediyoruz diyorlar. Edilebilirsin diyorlar. Olaylar böyle ilerliyor.
Ne bu, anlamadım ki.
Demiyorlar ve gittiğinde daha farklı durumlarla karşılaşıyorsun. Yani giderken bilmiyorsun bunu.
Ya mümkün değil arkadaşlar ya. Bir şey diyeceğim de yani Allah aşkına, yani ben bazen <laughs> yani kıçı kırık bir saatlik sponsorluk anlaşması yapıyorum. 8 sayfa sözleşme imzalıyorum. Bunların yani öyle bilmem kaç ay sürecek sezonluk şey yapıp da yıllardır bu işin içinde olan Production House gibi bir şirketin, firmanın kalkıp da yani bunlara uzun bir sözleşme imzalatmaması mümkün değil. Bunlar sözleşmeyi almışlardır kanka. Tamam mı? Okudum next next deyip imzalamışlardır yani. Bu kadar basit. Kol gibi sözleşme vardır orada. Okudum next next deyip imzalamışlardır. İsmet İnönü'nün Lozan'ı imzalayıp biliyorsunuz arkadaşlar. 2023'e kadar bizim elimizi kolumuzu bağladı İsmet İnönü. Şimdi Rabbime şükürler olsun ki Lozan bitti. Gizli maddeler silindi. Bahçede bor aramaya başladım ben şu an. Sizi bilemem.
Çıktı mı?
Çıkmıyor ama arıyoruz. <laughs> Eskiden yasaktı.
Komşu bahçelere de bakalım.
Çıkacak.
Ne olur ne olmaz.
Eskiden yasaktı.
Çıkacak.
Şimdi delikanlı gibi bahçeme vurdum kazmayı kardeşim. Ne bu? Cansel hakkında ne demiş? Eski kısmetse olur yarışması.
Arkadaşlar. Aybüke ile Cansel'in tartışmasını izledim. Ya yorum yapmak istemiyorum. Berkay'a saklıyorum ama abi Aybüke çok haklı ya. Sen çok yılansın. Yani 1.50 boyun var.
Bu bir tık boş ya bu arada.
Türlü türlü huyun var be kuzum. Yani sen bizim zamanımıza denk gelecektin de öyle üstümüze yürüyecektin. Seni ikiye bölerdik. Hatta seni ikiyle çarpar beşe bölerdik. Yani haberin olmazdı. Çok iticisin.
Who the hell is this lady? And why does she have a fucking tick amına koyayım? Lady, let me check you. Ayça Benge on Bengen. Ayça Ben 550K follower. Vay amına koyayım ya. Boşuna yaşıyoruz lan bu hayatı.
Cansel misin nesin seni hiç sevemedim. Sevmiyorum da. Aybüke'ye yürüme. Aybüke de seni <laughs> ikiye böler. Haberin olmaz. Küçücük boyunla Aybüke'nin üstüne yürüyorsun. Şu anda söyleyeyim, Aybüke çok tatlı bir kız. Ben bayılıyorum ona ya.
Cloud kokusu.
Bayılıyorum yani. O kadar tatlı bir kız olamaz. Yılan demiş. Doğru demiş ya. Hatta ben de ekleyeyim Aybüke'nin üzerine. Sen çıngıraklı yılansın. Böyle zillerin var da biz duymuyoruz zillerini. Çok da yorum yapmak istemiyorum program hakkında ama sen çok berbatsın be. Çok.
Öyle mi? Öyle mi olmuş ya?
Neyse.
Ne diyordum abi?
Gitme buradan.
<clears throat> Sen olmasan ben asla... Ottoman <laughs> izleyemedim ikinci bölümünü.
Empire mı?
İkinci bölümünü izleyemedim.
Hı.
Önceki Kısmetse Olur'un yareni gibi bir şeymiş bu. Bu bilgi neden sende mevcut Kesmen? Suitype hoş geldin bra. Ayça ve Melis verdi. Onların vardı. Onların verdiği hazzı kimse bilemez.
Ah ah. Ben bilirim.
O zaman kısmetse olsun mu artık?
Az mı?
Aa, 17-15 olmuş. Let's go abi.